Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona kırmızı başlığı olan bir pelerin dikmiş. Kız bu pelerini çok sevmiş ve her yere bu pelerinle gitmeye başlamış. Bu nedenle herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün kırmızı başlıklı kız ile annesi evde kahvaltı yapıyorlarmış.
Kızım hadi yumurtandan da ye. Çayından da iç kuzucuğum.
Anneciğim ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım benim. Kızım, biliyorsun büyük annen hasta. Ona yaptığım yiyecek ve kurabiyeleri götürür müsün?
Tabii ki anneciğim götürebilirim.
Ormandaki patika yoldan sakın ayrılma, olur mu canım?
Olur anne, sen beni hiç merak etme.
Hadi kızım çayından da iç.
Kırmızı başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş.
<gasps> Vay canına. <gasps> Burası çok güzel, çok mutluyum.
Epey yürüdükten sonra yorulmuş ve patikanın kenarındaki ağacın altına oturuvermiş.
Of, çok yoruldum. Oturayım da biraz dinleneyim.
Dinlenip bir yandan da etraf seyrederken birden ona yaklaşan kurdu görmüş ve çok korkmuş.
<gasps> O da kim?
Hemen ayağa kalkmış.
Nereye böyle küçük kız? Ormanda tek başına ne yapıyorsun?
Büyük anneme gidiyorum. Biraz hasta.
Güzel. Kusura bakma, istemeden seni korkuttum. Sana kendimi affettirmek için bir koşu gidip büyük annenin senin gelmek üzere olduğunu haber vereyim. Sen de çok geç kalma. Büyük anneni bekletme. Bak rüzgar da esiyor, hava da soğumaya başladı. Neyse, hadi ben gideyim.
Kurt büyükannenin evinin yolunu tutmuş. Kurdun en büyük suçu insanları korkutarak onların evlerine yerleşip yiyeceklerini onlardan izinsiz yemesiymiş. İnsanlar onun yakalanmasını çok istiyormuş. Ormanda bir oduncu varmış. Halk kurdu yakalaması için oduncudan yardım istemiş. Oduncu da her yerde kurdu arıyormuş. Oduncunun tek hedefi en kısa zamanda kurdu yakalamakmış.
Şu kurdu bir bulursam ben biliyorum ona yapacağımı.
Nerede acaba? Çok iyi saklanıyor.
Kurdun yeni planı ise kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin evine gidip onu bir dolaba kilitleyip hem evini ele geçirmek hem de gelen yiyeceklere sahip olmakmış. Bunun için de büyük annenin kılığına girip kırmızı başlıklı kızı kandırmayı planlıyormuş. Kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin evine varmış, kapıyı çalmış. İçeriden büyük annenin sesi gelmiş.
Kim o?
Büyük anne, benim kırmızı başlıklı kız.
Kapının yanında bir ip var. Onu çekersen kapı açılır.
Büyük anne karşısında torununun yerine kurdu görmüş. Kurt kaçmaya çalışan büyük anneyi hemen kollarından yakalamış. Büyük annenin ağzını ve ellerini bağladıktan sonra onu dolaba kilitlemiş. Kurt hemen büyük annenin geceliğini giymiş ve onun yatağına uzanmış. Büyük annenin başlığını ve gözlüğünü takmış. Kırmızı başlıklı kız hiçbir şeyden habersiz neşe içinde şarkılar söyleyerek orman yolundan büyük annenin evine kadar gelmiş. Kapıyı çalmış.
Kim o?
Benim büyük anne kırmızı başlıklı kız. Sana annemin yaptığı yemeklerden getirdim.
Canım torunum, kapının yanında bir ip var. Onu çekersen kapı açılır.
Kırmızı başlıklı kız bir an tereddüt etmiş. Çünkü duyduğu ses büyük annesinin sesine pek de benzemiyormuş. Sonra onun hasta olduğu aklına gelmiş.
Büyük annem hasta olduğu için ses galiba böyle çıkıyor.
Kırmızı başlıklı kız büyük annenin evine girmiş. Kurdun planı kırmızı başlıklı kızı yakalamak ve onu büyük annesinin bulunduğu dolaba kapatmakmış.
Elindeki sepeti bir kenara bırak. Yatağa doğru yaklaş canım.
Kırmızı başlıklı kız sepetini yere bırakmış. Büyük annenin yatağına doğru yürümeye başlamış. Yürürken bir anda tereddüte kapılmış. Çünkü büyük annesinde bir tuhaflık olduğunu sezmiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesi sandığı kurda sorular sormaya başlamış.
Büyük anne, senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Peki senin kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Büyük anne, senin burnun neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi koklamak için.
Peki senin ellerin neden bu kadar büyük?
Tabii ki seni dolaba daha iyi kilitleyebilmek için.
Kurt kırmızı başlıklı kızın üzerine doğru yürümeye başlamış. Onun kurt olduğunu anlayan kırmızı başlıklı kız bağırmaya başlamış.
İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat!
Uzun zamandır kurdun peşinde olan oduncu tesadüfen oradan geçiyormuş
İmdat! Yardım edin!
Ama
İmdat!
ve kırmızı başlıklı kızın yardım çağrısını duymuş.
birilerinin yardıma ihtiyacı var galiba.
Birinin yardıma ihtiyacı olduğunu anlayan oduncu hemen koşarak büyükannenin kulübesine girmiş.
Evet, ses buradan geliyor.
Bir tekmeyle kapıyı kırmış ve içeri girdiğinde karşısında peşinde olduğu kurdu görünce çok şaşırmış.
Sen ha kurt. Kaç gündür senin peşindeydim. Şimdi seni yakaladım. Gel buraya. <laughs>
Hemen onu yakalamış ve sıkıca bağlamış.
Küçük kız, sen iyi misin?
Evet ama büyük annem nerede?
Büyük annen mi? Hadi onu arayalım.
Tamam.
Sen o tarafa, ben bu tarafa. Haydi bakayım.
Oduncu ve kırmızı başlıklı kız büyükanneyi aramaya koyulmuşlar.
Kırmızı başlıklı kız, büyük anneni bulabildin mi?
Hayır, bulamadım.
Hay Allah.
Bir ses geliyor buradan.
Aç bakalım dolabı.
Dolabın kapısını açtıklarında karşılarında ağzı ve elleri bağlı büyükanne ile karşılaşmışlar.
Aa!
Büyük anne.
Onu hemen çözmüşler. Büyükanne ve kırmızı başlıklı kız oduncuya onları kurtardığı için teşekkür etmişler. Daha sonra kurda yaptıklarının ne kadar yanlış olduğunu uzun uzun anlatmışlar. Kurt da başkalarına ait şeyleri çalmanın yanlış olduğunu anlayıp yaptıklarının hepsinden çok pişman olmuş ve utanmış. Büyükanne ve kırmızı başlıklı kız başta olmak üzere kötülük yaptığı herkesten özür dileyeceğini söylemiş. Büyükanne, kırmızı başlıklı kız ve oduncu pişman olan kurdu affetmiş. Sonra hep beraber mutlu bir şekilde kırmızı başlıklı kızın annesinin yaptığı kurabiyeleri ve yemekleri yemişler.